İyi günler arkadaşlar. Bugün yine ısı sıcaklıktan genleşme ile ilgili bir sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları Fen Lisesi kaynağından 9. sınıf fizik dersi fizik fasikülleri sayfa 55 soru 15. Şekilde görüldüğü gibi iki tane silindirimiz var. X ve Y silindirleri. Ölçüleri X'in uzunluğu L, yarıçapı R. Y'nin uzunluğu 2L, yarıçapı 2R. Sorumuzu okuyalım. Aynı maddeden yapılmış X ve Y silindir şeklindeki çubukların sırasıyla boyları L ve 2L, yarıçapları R ve 2R'dir. X çubuğunun L bölü 4 kadar uzatmak için Q1 ısısı, Y çubuğunu L bölü 2 kadar uzatmak için Q2 ısısı gerekmektedir. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar genleşme bizim genleşme miktarımız neydi? Delta L eşittir L0 çarpı genleşme katsayısı lambda çarpı delta T sıcaklık değişimi. Bu bizim neydi? Genleşme, boyca genleşmemizi veren. Şimdi burada şekil silindir gibi görünse de bizden boyca uzamaları verilmiş. Değil mi? L bölü 4 ve L bölü 2 olmak üzere. O yüzden biz boyca genleşmesine bakacağız. X için yaparsak X'ten istenen genleşme miktarı ne kadar? L bölü 4 kadar eşittir. Değişim bu kadar. Son boyu değil. İlk boyumuz ne kadar? L kadar. Aynı madde olduğu için bunların genleşme katsayılarına lambda dersek ne kadar sıcaklık değişimi gerektiğini buna bilmiyoruz. Buradan çekersek görüyorsunuz şu L ve şuradaki L gider değil mi? Delta Tx diyelim bunun sıcaklık değişimi X'inkine. Ne çıkar? 1 bölü 4 lambda çıkar. Buradan lambdanın birimini incelerseniz zaten 1 bölü santigrat şeklinde olduğunu görürsünüz. Değil mi? Burada şöyle yaparsak 1 bölü 1 bölü santigrat dersek buradan sıcaklık birimine dönüşür zaten. Buradan da ne olur? Bize sıcaklığı lambda cinsinden bulduk. Gelelim Y'ninkine. Y'ninkine yaparsak aynı şekilde bizde Y'den istenen uzama miktarı ne kadar? L bölü 2 kadar eşittir. Y silindirinin ilk boyu 2L kadar. Aynı madde olduğu için lambda genleşme katsayısı, sıcaklık değişimi delta T Y diyeyim arkadaşlar. Buradan yine aynı şekilde işlemleri yaparsak şuradaki L'ler gidiyor. Delta TY eşittir. Şuradaki 2 buraya bölüm olacağı için 1 bölü 4 lambda şeklinde çıkar arkadaşlar.
Bunları kolaylık olsun diye delta TX ile delta TY'ye bakarsak ikisindeki sıcaklık değişimleri eşittir arkadaşlar. Delta T, Y diyebilirsin. Bu sonucu elde ederiz. İkinci aşamada biz burada ısı enerjisi miktarı istendiğine göre hatırlayın bizim ısı neydi? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'ydi. Biz şu delta T'lerin eşit olduğunu bulduk. C'lerin de aynı olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü aynı madde. Dolayısıyla gelelim şuradaki kütleye. Burada kütlelerini kıyaslamamız gerekiyor. Kütlede ise kütle bilgimiz neydi? M eşittir D çarpı V'den. Yani D eşittir M bölü V'den çekerseniz ne olur? Kütleyi bu şekilde buluruz. O zaman burada kütleye ulaşmak için yoğunlukların aynı olduğunu biliyoruz. Neyi bilmemiz lazım? Hacim değerini. O zaman hacimlerini bulmak için bunlar silindir olduğuna göre silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h'tı. Değil mi? Buradan yine aynı şekilde yan tarafa geçersek o zaman kütlelerini kıyaslamak için hacimlerini ya bulmamız gerekiyor. Vx eşittir pi r kare çarpı yüksekliğine L diyelim h yerine. Değil mi? Y'nin Vy eşittir pi 2R'nin karesi çarpı 2L'ydi. Değil mi? Buradan biz şuna V dersek o zaman Vy'yi şuradan çekersek pi 4R kare çarpı 2L'den Vy eşittir 8 pi R kare L çıkar. O zaman bu ne olur? 8V olur arkadaşlar. O zaman hacimleri bu şekilde ise kütlelerini kıyaslarsak mx eşittir m ise nereden? Az önce yazmıştık burada. M eşittir D çarpı V'den. Bunun hacminin yerine V yazarsak burası mx eşittir D çarpı V olur. MY'yi yazarsak MY eşittir 8V çarpı D'den. O zaman bu da ne olur? 8M olur arkadaşlar. Şimdi gelelim ısılarını bulmaya. Isıyı da az önce yazmıştık. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den yazacağız. O zaman Qx eşittir. Kütlesi neydi arkadaşlar X'in? M kadardı. Isınması C kadardı. Delta T sıcaklık değişimi vardı. Yine QY'yi yazarsam veya Q2'yi, buna Q1, Q2 dersek sorudaki gibi. Q2 kütlesi neydi? 8M çarpı CA ortak delta T aynıydı.
O zaman buradan da görülüyor zaten. Biz Q1 eşittir Q dersek şu çarpıma. O zaman burası Q2 eşittir 8Q olduğu görülür. O zaman oranda da Q1 bölü Q2 isteniyor bizden. Q1 yerine Q, Q2 yerine de 8Q yazarsak 1 bölü 8 sayısına ulaşırız arkadaşlar. Evet, hepinize tekrar iyi günler. Başka soruda görüşmek üzere.